İyiyiz, Allah'a şükürler olsun.
Var mı eksik gedik bir şey?
Eksiğimiz yok. Allah sizler gibi kişileri başımızdan eksik etmesin. Biz o kadar yoldan geldik. Sizin gibi insanlarla karşılaştık.
Hiç sıkıntı yok abi. Başımızın tacısınız. Allah düşmanımıza bu acıları yaşatmasın Ahmet abi.
Amin ya Rabbi. Biz de istemeyiz. İşte eşim yanımda, kızım yanımda, annem yanımda, abim yanımda. Sizin gibi bir abimiz oldu.
Vallahi e, anneniz annemiz zaten zaten.
Doğrudur, doğrudur efendim.
Evlatlarınız da bizim de çocuklarımız sayılır.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Hiç sıkıntı yok Ahmet abi.
Olsun, iyiyim Allah'a şükür.
İyisin değil mi? Var mı eksik gedik bir şey?
Yok, Allah'a şükür. Allah razı olsun.
Eksik bir şey olduğunu başkasından duymayan bizim haberimiz olsun. Biz yeteriz.
Sağ olun. Tamam.
Doğru mu Ahmet abicim?
Doğrudur abi.
Zamanı.
Tabii.
Aynen öyle.
E, bir yarım ekmeğimiz varsa çeyreğini yiyeceğiz.
Çok teşekkür. Çok teşekkürler.
İki ekmeğimiz varsa bölüşeceğiz.
Evet kardeşim.
Hiç laf yok. Rabbim biz dedeler...
Allah razı olsun.
Eksik etmez.
Aynen öyle. Yönetenler de sağ olsun. Allah razı olsun.
Valla dört on yedi şeyinde gürültüye uyandık zaten. Gürültüyle geldi. Ondan sonra sallanmaya başladı. Evimiz yani duvarlarımız patladı. İçeride yaşlı annem vardı, eşim vardı. Biz yine kapıya kadar çıktık. Ama onlar için geri döndüm ben. Çok şükür elhamdülillah annemi, eşimi, evlatlarımı sağ selim biz oradan çıktık. Valla Allah razı olsun. Burada abim, bir abimiz vardı. Bir tane daha abimiz oldu burada. Bize evini açtı. Çok şükür elhamdülillah böyle abilerle tanıştığımız için gurur duyuyoruz, seviniyoruz. Allah devletimize, milletimize zarar ziyan vermesin. Allah eksik etmesin onları başımızdan. Ee, tabii ki eşimin etrafında akrabalarım da var. Aa, mesela benim kendi öz kaynımın çocukları, eşi ve en büyük kaynım enkaz altından çıkardık biz onları. Onlar şu anda Mersin'de hastanedeler. İşte telefonla görüşebiliyoruz. İyiye gidiyor, her geçen gün biraz daha iyiye gidiyor sağlıkları. Ne söyleyeyim? Gö- şimdi derler ki işte yani görünen göze kılavuz istemez. Yani herkes kendini feda ediyor. Herkes kendini bir şeyler yapmak için çabalıyor. Yani yolda da gördük, burada da gördük. Çok şükür elhamdülillah. Daha biz bundan ne isteriz? Çok şükür, şükür ediyoruz. Böyle bir abimiz de olduğu için gurur duyuyorum. Seviniyorum artık.
Veren de Allah, alan da Allah. Biz paylaşmasını seven insanlarız. Reisimiz herkes gelenlere sahip çıkacak dedi. Ben AK Parti Edirne İl Genel Meclis Üyesi olarak doğru Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne gittim. Ee, orada e, Sayın Müdürümüz beni Ahmet Bey'le tanıştırdı.
E, hemen aldım. E, burayı evime getirdim. İşte dedim gelin bakın, beğenirseniz buyurun burada misafir edeyim sizi. Oğlumla beraber geldik. Daha sonra gittik otelden e, yenge hanımı, e, babaannemizi, iki, e, bir kızı bir oğlu var Ahmet abimizin. Aldık, getirdik, yerleştirdik el birliğiyle. Şimdi dediğim gibi oğlumun bir kardeşi vardı. Oğlumun üç kardeşi oldu. Kızımın bir abisi vardı. Kızımın iki abisi bir kardeşi oldu. Böyle onlar bizi yeniyor, biz onlara çıkıyoruz. El birliğinden e, iki ekmeğimiz varsa birisi onların bundan sonra.